Merhabalar sevgili hanımlar, sevgili arkadaşlar. Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşede yazılı duran abone ol yazısını tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini tüm olarak işaretlerseniz yayınladığım ve daha önce yayınlamış olduğum videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Bunun için şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet hanımlar, kullanacağım malzemelerim ekranda görünüyor. Şıkır şıkır, renkli renkli, çok zevkli bir çalışmanın yapılışını anlatacağım inşallah sizlere. Yazmam, uygulama yaptığım yazmam sıfır elli sekiz numara koyu turkuaz Reyyan marka bir yazma, sade bir renk hanımlar. Ve ipim, yazmama uygun bulduğum ipim de çizmeli marka hanımlar, dört yüz altmış dört numara ve birebir uyumlu oldu. Ekranın ışığından kaynaklı hanımlar, daha doğrusu kameranın ışığından kaynaklı biraz daha koyunu, koyu görünüyor ama daha açık bir tonu var yazmamın. Şöyle tığım da yirmi iki sıfır beştir. Her zaman yirmi iki sıfır beş numaralı tığımı kullanıyorum. Ve şöyle pullardan bahsetmek istiyorum. Bu pullar hanımlar altı milimetre yandan delikli plastik puldur. Bu şekilde hanımlar karışık olarak satılıyor. E, sade renklerini de bulabilirsiniz. Bu şekilde karışık da alabilirsiniz. Boyutu altı milimetre, ısıya dayanıklı, ütüde zarar görmeyen plastik pullardır. Evet hanımlar, şöyle e, modelimiz için on numara şişe ihtiyacımız var. Yani ben on numara şiş kullandım. Tabii sizler e, farklı e, aparatlarda kullanabilirsiniz. Mesela çengel oyası dedikleri oya için kullanılan çengeller var. Çengelli iğnelerin tabii uçlarının kesilmiş kısımlarını böyle kullanıyorlar. Ya da e, ağız boğaz kontrolü için kullanılan tahta paletler var hanımlar. Onlardan da kullanabilirsiniz. Ve bekletmeden hemen modelimi göstermek istiyorum. Zaten az buçuk göründü. Şöyle hanımlar, çevireyim ki tam görünsün. Model şıkır şıkır harika ve son günlerin trend oyası hanımlar. Ee, çok beğeni aldı, çok istek aldı, çok sipariş aldı. Ben de e, sipariş olarak yapıyorken sizlere de yapılışını anlatmak istedim. Ve bu renge inanılmaz yakıştı hanımlar. Çok beğendim. Umarım müşterimin de e, hoşuna gider. Zaten e, kendi zevkine göre, isteğine göre rengi seçtik, pulları seçtik. Model bu şekilde hanımlar. Yazmanın kenarını üç zincirle tığlıyoruz hanımlar. Kesinlikle yazmanın kenarını üç zincirle bu şekilde yakından göstermek istiyorum sizlere. üç zincirle e, seyrek olmayacak şekilde ama hanımlar tığlama yapıyoruz. iki zincirle tığlama yaparsanız da çok seyrek bir şekilde batmanız gerekiyor. Çünkü model zaten bakın hanımlar sık ve işlev isteyen bir model hanımlar. Şöyle aslında sarkıtarak göstermem gerekiyor. Tabii inşallah böyle E, modelin bitiminde de tekrar böyle paylaşırım sizlerle. Ütüsü e, biraz zahmetli bir model hanımlar. Oyayı e, ütülemeden önce taramanız gerekiyor yani. İnşallah e, ütü videosunu da çekmeyi planlıyorum kısmet olursa. Oya bu şekilde, hemen yapılışına başlayalım. Ve hanımlar şöyle yapılışına başlamadan önce de şunu belirtmek istiyorum. Pulları ipe diziyoruz hanımlar oyaya başlamadan önce. Ne kadar dizeceğiz diye söylerseniz hanımlar yaklaşık olarak şu şekilde dizilmiş haliyle elli elli beş santim kadar bir uzunluk olması gerekiyor. Gerçekten pul istiyor ve bu oyanın en büyük zahmeti pulları dizmesi. Bunu da belirteyim hanımlar, bu şekilde oyamıza başlayalım. Dediğim gibi ne kadar dizelim derseniz şöyle ölçün, elli elli beş santim olduğu kadar e, uzunluk olursa pullarınız size yetecektir hanımlar. Şöyle bakın, ipinizi tığınızda sabitliyorsunuz. Daha sonra şöyle biraz ipimi akıtayım. Sizi beklettim, özür dilerim. Bakın şöyle ipimizi tığımızda sabitledik. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak başlıyoruz. Sık iğnemizi yaptıktan sonra iki zincir çekiyoruz. Daha sonra bir tane pulumdan alıyorum bu şekilde. Uzunca bir, bakın hanımlar, örümcek yapıyorum. Uzunca bir örümcek yapıyorum. Bu şekilde bakın şu kanadı çektiğim zaman direkt pul kendini zaten şöyle diğer tarafa atıyor hanımlar. İlmeğimi uzatıyorum. Şişime veya ne aparat kullanıyorsanız hanımlar ona takıyoruz. Daha sonra çektiğim şu iki zincirden ilkine şöyle bakın giriyorum. Birincisine girdim bu şekilde. Bir ilmek aldım. Bir, iki zincir çekiyorum ve sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Bir, iki zincir çektim. Şöyle bir tane pulumdan alıyorum. Uzunca bir örümcek çektim. Bakın hanımlar, örümceğimi çektim ve şöyle ilk kanadı bakın tutup çektiğim zaman direkt zaten pul kendini diğer tarafa atıyor. Uzatıp şişime takıyorum. Ve çektiğim zincirlerden ilkine girdim bu şekilde hanımlar. Bir, iki zincir çektim ve sıradaki tığ battıya sık iğne ile sabitliyorum. Bir, iki zincir çektim. Bir tane pulumdan aldım. Bu şekilde uzunca bir örümcek çekiyorum. Bu şekilde bakın tek kanadı çektiğim zaman direkt zaten pul kendini diğer tarafa itiyor ve uzatıp şişime takıyorum.
Çektiğim zincirlerden şöyle ilkine, birincisine yani giriş yaptım tığımla. İlmek aldım. Bir ve iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile, özür dilerim. Evet, doğru yaptım. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapattım. Tekrar iki zincir. Pul alıyorum. Uzunca bir örümcek çekiyorum. Bu şekilde ilk kanadı öne doğru ittiğim zaman pulum ga- gayet rahat geliyor. İlk başta zorlanabilirsiniz hanımlar. Ben de ilk yaptığımda, oyaya ilk başladığımda çok zorlandım. Çünkü benim de bu modelden ilk yapışım. Ama el alışınca gayet rahat yapılıyor. Çektiğim iki zincirden birincisinden şöyle birincisinden giriş yapıyorum. İlmek alıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum ve sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir tane pulumdan aldım. Pulları rastgele düzüyorsunuz hanımlar. Renk fark etmiyor. Şöyle örümceğimin ilk kanadını çektim. Şöyle aldım. Şişime takıyorum. Çektiğim zincirlerden ilkinden şöyle ilmek aldım. Bir ve iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Bir, iki zincir çektim. Bir tane pulumdan aldım. Uzunca bir örümcek çekiyorum bakın hanımlar. Bakın tek kanadı çekince pul kolaylıkla diğer tarafa geçiyor zaten. Şişime taktım ve çektiğim iki zincirin ilkine, birincisine giriş yaptım şöyle tığımla. İlmek aldım. Bir, iki zincir çekiyorum ve sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Hanımlar bütün tığ battılar boyunca aynı işlemi yapıyoruz. Sadece şöyle köşeye geldiğimiz zaman hanımlar, ben şöyle göstereyim sizlere şu köşeyi, hatta ütüledim. üç tanesini hanımlar bakın şu köşedeki üç tanesini iki tane yaptım. Şöyle yakından göstereyim. Burası tersi tabii. Şöyle yapalım. üç tanesini hanımlar şöyle bir, iki, bakın üç tanesini ikişer tane işledim sadece. Dilerseniz tek de ilerleyebilirsiniz. Bakın hanımlar. Dediğim gibi şöyle ütülü kısmını zaten sizlere gösterdim. Gerçekten ütülenince oya çok farklı oluyor. Şöyle şişten çıkartıp ütüsüz halini de sizlere göstermek istiyorum. Zaten çıkardığınız zaman hiçbir şekilde açılma, gevşeme olmaz. Çünkü zaten kilitliyoruz. Bakın.
Ütüsüz hiçbir şeye benzemiyor. Karman çorman bir şey hanımlar. Ütülü halinde şöyle hemen göstereyim sizlere. Bakın ütülenince nasıl fark ediyor oya. Çok şık gerçekten, e, bittiği zaman çok göz dolduran, inanılmaz zevkli görünen bir model hanımlar. Oya bu şekildeydi. Şu kalan kısmı ben inşallah kamera arkasında bitireceğim ve bitmiş halini hanımlar Ayşe Oyalım Instagram sayfamda paylaşacağım inşallah. Görsellerine bakmak isterseniz sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Takibe değer bulursanız da çok mutlu olurum. Oya bu şekildeydi. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi gerçekten son günlerin en trend oyası, en çok sipariş olan, her rengi yapılan, sade pulla işlenebilen, böyle bu şekilde karışık pullarla da kullanılabilen bir model. Aynı zamanda damla pullar var hanımlar. Onlarla da yapan çok var. Bu şekilde inşallah ütüsü için de bir video çekmeyi planlıyorum. Çünkü bu model kesinlikle ütüde kendini gösteriyor. Elimden geldiğince ayrıntılarını sizlerle paylaştım hanımlar. Bir kusurum olduysa affola, beğeni ve yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bir başka oyada, bir başka güzellikte buluşmak üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.